Hayatım, hadi uyan. Hadi. Tamam hastaydın, uyudun, uyudun. Ama yeter bence bu kadar, değil mi? Yeter. Yeter. Gerçekten yeter. Hadi kalk. Beş dakika falan daha yok hayatım. Hadi kalk. Bak ben de yorgunum. Kaç gündür. Hadi uyan. Ama öbür tarafa dönemezsin. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kalkacaksın, hadi kalk. Hadi. Beş dakikası falan daha dinlemiyorum. Hadi. Hadi kalk. Tamam sen kalkmayacaksın. Belli oldu. Bari taş kağıt makas yapalım seninle. Tamam mı? Taş kağıt makasa kim kazanırsa, kim kazanırsa o her istediğini yapacaksın. Tamam mı? Tamam. Başlıyor muyuz? Ay sen hile yapacak gibi duruyorsun. <laughs> Çok hile yapacak gibi duruyorsun. Tamam, neyse. Tamam. Taş, kağıt, makas. Ay. <laughs> Sıfır bir. Evet. Birinci sayım. Taş, kağıt, makas. O kadar sevinme. Daha birkaç hakkımız var. Bir bir olduk. Taş, kağıt, makas. Oo, iki oldum. <laughs> Şimdi benim istediklerimi yapacaksın. <laughs> Hiç bana öyle bakma. Taş, kağıt, makası ben kazandım. Hiç bakma, bak zaten yorgunum. Tamam mı? Gerçekten yorgunum. Ama seni hala düşünüyorum. Tamam mı? <laughs> Hmm. İlk öncelikle bugün yapılacaklar listesi. <laughs> İlk önce kalkıp duş alacaksın. Tamam mı? Ondan sonra bugün sana bakım günü ilan ediyorum. <laughs> Çünkü gerçekten e, nasıl söylesem hem soğuk hem de ilaçlar galiba. Ya da bu soğuk algınlığı sana yani vücudunu falan kuruttu. Onun yüzünden güzel böyle bir bakım yapacağız. Ondan sonra kahvaltı. Ondan sonra da artık bilmiyorum ne yaparız.
Ama ilk önce gidip böyle güzel bir duş almanı istiyorum. Ben de o zamana kadar buraları düzenleyeyim. Tamam mı? Hiç bana öyle bakma. Kalk. Bak hala kalkmıyor. Ben kazandım oyunu. Bana ne? <laughs> Ben kazandım oyunu. Kalk. Allah'ım ya. Ee, hadi kalk banyoya koş. Hareket hareket. Heh. Ya ama bornoza da ben çık demedim ki sana yani. Git burada elbiselerin zaten. Ben dolaptan bir de çıkaramam senin elbiselerini. Hadi git. Allah Allah. Gören sanacak bebek bakıyorum ya. <laughs> Hadi giyin. Saçını kurut. Sorun yok saçında. <laughs> Sonra bakım zamanı. <laughs> Devam edelim. <laughs> Yani kapıyı tıklatıp içeriye girmesem sen herhalde bir daha uyuyacaktın. Şüphelendim şu an senden. <laughs> Hadi kalk. Ya sen hem oturdun mu kalkmıyorsun hem de yatarken kalkmıyorsun. Tamam yorgunsun ama yani ya cildin de çok kurumuş. Ondan dolayı. Ya <laughs> ay, ay. Sinirim bozuldu gerçekten. <laughs> Bak ne güzel olmuşsun. Mis kokulu sevgilim benim. <laughs> Dur. Mis kokulu bak. Ne güzel. <laughs> Şimdi gördün ki bir sürü şey getirdim buraya. Hepsi kullanılacak. Bir tane bile es geçmeyeceğim. <laughs> Hiç bana öyle sağa sola kaça, kaçmak gibi niyeti tipi olan şahıslar gibi bakma. Tamam mı? Mecburen yaptıracağız. <laughs> Yapacaksın sen. Gerçekten iyi gelecek ama. İlk öncelikle bu maskelerden yok öyle değil. İlk önce dudağına lip balm süreceğiz. Ondan sonra göz altına şey bu gözaltı maskelerinden koyacağız. Bunlar bir süre kalacak. Tamam mı? Şimdi onları yapalım.
Yani kaçma kaçma, gel buraya. <laughs> Ya sana özel ilgi veriyorum. Hala yaptığın triplere bak ya. Neyse tamam. Ay, mis gibi kokuyor. Şimdi şu gözüne şunu koyalım. Şu gözüne şunu koyalım. Ya <laughs> tamam. Çok güzel oldun. <laughs> E, ama hep sen demiyor musun? Yani ben işte ben de istiyorum böyle özel ilgi. Çok komik duruyorsun. Çok tatlı duruyorsun. İşte bugün sıra sende. Tamam mı? <laughs> Hatta sana özel yani maske, ama sade maske getirmedim kesinlikle. Böyle şekilli olanlar var. Ama yani nasıl söyleyeyim? Böyle farklı ya, şimdi görürsün. <laughs> Çok heyecanlandım şu an. Tamam. Beni işimden alıkoyuyorsun konuşturarak ama. Şimdi he, bu lip balmlardan hangisini sürsem? Renkli mi olsa acaba? <laughs> Ya, tamam. O, tamam, şey yapmıyorum. Şu vanilyalıyı kullanalım. Ya da bilmiyorum. Vanilya belki sevmezsin. Normal bir tane kullanayım. Aman yarabbim. Yani bir de diyor ki kurumamışım. Her yerin kuru. <laughs> Her yerin kurumuş adam. <laughs> Hastalıktan dolayı normal. Ee, tamam. Şimdi bunlar bir on on beş dakika kalacak. Tamam mı? Dudağındakiler kalabilir. Sıkıntı yok. Ama gözünün altındakilerini alacağım. Ondan sonra bu maskeler var. Maskelerden birini seçeceğiz. Ondan sonra elin için olan maske var. Ee, ayağın için olan var. Onları geçireceğiz. Tamam mı? Elin için, ayağın için olanlar. Onları geçireceğiz. Ondan sonra yüzüne bir tane maske koyacağım. Tabii sen seçeceksin. Burada bir sürü çeşit getirdim sana. Ondan sonra ay heyecanlandım <laughs> anlatırken. Ondan sonra ben gideceğim, kahvaltı hazırlayacağım bize. Sonra gideceğiz, kahvaltı edeceğiz. Ondan sonrasını bilmiyorum yani. Oraya kadar planladım ben. <laughs> Gerçekten oraya kadar planladım. Çünkü uzun sürüyor. Hı. Ay. <laughs> Şimdi ilk öncelikle e, Şu maskeyi alayım. Şu maske. Ayak maskesine geçirelim. Merak etme, ekstra bir şey yapmayacağız. Ayağına koyacaksın. Zaten bu poşet şeklinde. Tek kullanımlık koyacaksın. Belli bir süre o kalacak ayağında. Nemli olacak. Aynısı el için de geçerli. Tamam mı? Onlar bunlar. Hemen çıkarıyorum. Yani aşkım bir zahmet ayağınınkini de sen geçir. Yani. Ben diğer maskelere bakarken. Ondan sonra bunlar ellerinki. Eline, ellerine geçir. Ay çok güzel oldun. <laughs> Ya işte öyle karşıdan tatlı duruyorsun demekle olmuyor. Tamam mı? <laughs> Ben yani her zaman yapmak zorundayım. Mecburen. Çünkü cildim çok çok yani kuru. Ondan dolayı bir şey diyemiyorum. Stok yapıyorum zaten bunları da. Ee, tamam. Şimdi e, yaptık. Aşkım sana aslında bir sürü maske getirdim. Tamam mı? Ama hala gözündeki maskeler duruyor bu arada. Alayım mı almayayım mı? <laughs> Çok yakıştı. <laughs> Dur. Al. <laughs> Ay unuttum, kafam gitti. E, maske o kadar güzel ki. E, aslanlı. <laughs> Yüzüne takınca o eskiden küçükken böyle maskeler olurdu ya. Yüzüne takardın işte. Neydi? Hayaletinki olan vardı. Böyle palyaço olan falan vardı, bilmiyorum. Sizde var mı? Bizde vardı. Onlardan bunlar, tamam mı? Farklı biraz ama. <laughs> bu, bu aslanlıyı takalım lütfen. Lütfen bak çok yakıştı. <laughs> Garanti veriyorum sana bak. <laughs> Tamam. Hmm. Paketimizi açalım. Bak. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Çok güzel ya. Bakayım. Vallahi çok yakıştı. Ya dur dur dur. Dur. Gel kaçma kaçma. <laughs> Zaten elin kolunda bir şeyler var. Nasıl kaçmayı planlıyorsun? Ha, tamam şöyle. Şöyle. Aşkım senin yüzünde bir şey mi var? Bu maske niye küçük böyle oldu sana? Neyse. Ya da boyutu küçük maske. <laughs> Ay bilemedim. <laughs> Ay. Neyse tamam. Çok güzel oldu. Şöyle biraz kenarlardan, kenarlardan.
Ay çok güzel oldu. Bir küçük Emrah, iki küçük kaplan. <laughs> Ay sinirim bozuldu. Ay, sen kendi halini görsen. Dur fotoğrafını çekeyim lütfen. <laughs> Aşkım bak buraya. Nerede benim telefonum? <laughs> Gerçekten. Ay, zaten e, diğerini de diğer alttaki maskeleri çıkardım aşkım. Unutmadım. Yani unutsam da bir şey olmaz ki. Aha, aşkım. <laughs> Bak. Ay çok güzel oldu. Mükemmel duruyorsun. <laughs> Tamam bak. Tamam. Sen ee, bunları çıkardıktan sonra, tamam mı? Bunları çıkardıktan sonra kendini göreceksin. Tamam mı? Ama şimdi sen yatakta uzan. Ben de gideyim. Kahvaltı hazırlayayım. Tamam mı? Kahvaltı edelim. Bir kaç dakika, yarım saat ya da on beş dakika, yirmi dakika sonra görüşürüz. Ben geldim. De. Ama yine mi uyuyakaldın ya? Arkadaş rahat rahat olduğun zaman hemen uyuya, uykuya dalıyorsun. Tamam yorgunsun anladım. Hadi çıkaracağız bunları. Aşkım en son yüz maskeni çıkaralım. <laughs> Ay küçük aslan. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Ay. Hmm, tamam tamam. <laughs> Hmm. Oldu. Şimdi en ellerindekini çıkartalım ilk, tamam mı? Ellerindekilerinin durumuna bakalım. Ondan sonra ayaklarınkini çıkartalım. Ondan sonra da yüzde <clears throat> ay boğazım. Boğazım. Ondan sonra da yüzündekilerini çıkartalım kahvaltıya sonra. Tamam? <laughs> Bana hiç öyle bakma. Gerçekten çok tatlı duruyorsun şu an. <laughs> Şimdi evet. İlk önce elleri çıkartalım. Ay. Çok güzel ya. İyi nemlendirmiş.
Vallahi çok güzel yapmış. Bak bak. Pamuk pamuk. Ay kıskandım vallahi. Ben de istiyorum. Eve gidince ben de yapacağım. <laughs> Hemen ben de yapacağım eve gidince. Çok kaliteli marka bak. Sanki <laughs> maskenin satış danışmanlığını yapıyorum. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu. Tamam. Aşkım. Tamam, ürün hafif kalmış elinde. Azıcık onu da yani böyle yine normal kremmiş gibi şey yap, sür. Hadi. Sonra sonra ayağındakiler için de aynı şeyi yapacağız. Ee, yüzüne geleceğiz. Yüzündekiler iyi emilsin diye hani bekliyorum. Hem de çok yakışmış. <laughs> Çok yakışmış. Aşkım sadece yüz fotoğrafını alıp e, telefon ekranı yapabiliyor musun? O kadar çok yakışmış. Aman yarabbim. Ben bilseydim daha önceden bu maskeyi sana yapardım. Bundan sonra <laughs> yapacaksam maske bu, bu olacak yani. Tamam mı? Bir de Süpermen'inki. <laughs> Tamam mı? Çünkü sen benim Süpermen'imsin. Ay, ay öpemiyorum da. Her tarafın. <laughs> Tamam. Bu kadar gülme yeter. Gerçekten <laughs> evet. Ayaklarımızdakini de çıkardık. Onlar iyi emilmiş. Bir de diyor ben böyle iyiyim, ben o iyiyim. Bak ne güzel bebek gibi oldun. Ee, aslan bebek. <laughs> Tamam, şimdi yüzüne geldi. Tamam mı? Aa, yüzündekini çıkartalım. Aşkım yani senin de vücudun neneme e, aşmış ya. Bütün yani hepsi hemen hemen çekmiş cildin yani. Maşallah maşallah. Ay bebek gibi. Bebek gibi olmuş. <laughs> Tamam ya. Tamam gülmüyorum. Yüzündekilerini de çıkartalım. Ee, çorap giy ayağına. Tamam mı? Ama elini yıka. Yüzüne birazcık böyle el yani yüz, yok ya, elini yıka direkt, boş ver. Zaten yüzün iyi olmuş. Karar veremedim anca. <laughs> Karar veremedim ya. Neyse. İyi oldu. Bebek gibisin artık. Tamam mı? Ondan sonra kahvaltın hazır. Elini yıka hadi gel.
Tamam. Hayır, şimdi öpmeyeceğim yani. Daha üzerinde yüzünün e, maskenin şeyleri var ya. Yapma. O tamamıyla emis. Ben sana bir öpme seansı ayarlayacağım. <laughs> Bol öpmeli. <laughs> Ama şimdi kahvaltı zamanı. Anca böyle uzaktan öperim. Zahmet öpücüğümü de tut. Havada kaldı. <laughs> Tamam mı? Hadi ben mutfağa gidiyorum. Sofraya. Sen de gel. Tamam mı? Beni bekletme. Hadi ben kaçtım.